Evet, dünya televizyonlarında bir ilk Leyla Zana konuğumuz. Sohbetimize devam ediyoruz. İyimserlik, karamsarlık meselesinde kalmıştık ama önce ben
Yok, soğumadan ben bunu izah etmeye ihtiyaç duyuyorum.
peki, tamam.
Çünkü hani daha da canlı olur fena ama hani sizin programınız açısından da.
Peki.
Yani dediğim gibi Derya neyi kastediyor Nuray gibi düşünmüyorum demek de bilmiyorum ama aşağı yukarı işte hani 90'lardan bu yana değişti, değişmenin meselesi. Ben hiçbir şey değişmedi demedim. Değişmenin etkeninin iyi izah edilmesi, iyi anlaşılması gerektiğini söyledim. Bu sadece hakkaniyet açısından değil. Yani kimse lütfetmedi. Kürt Siyasal Hareketi bunu bedel ödeyerek bu noktaya getirdi. Tespit etmek sadece bakın bir hakkaniyet teslim etme meselesi değil. Bence bugünü anlamak ve geleceği tasarlamak açısından da, öngörülerde bulunmak açısından, kurmaya çalışmak açısından da, barışı kurmak, demokrasiyi kurmak açısından da bu husus bence fevkalade önemli. Çünkü eğer biz şimdiye kadarki süreci yine birileri, yani daha Türkiye'de işte devlet veya şu iktidar bu iktidar daha demokrat davranmış, o lütufta bulunmuş, bu hakkı vermiş falan gibi bakarsak bundan sonraki süreci de böyle kurabileceğimiz vehmine kapılabiliriz. Oysa ki eğer bunun içerisindeki her türlü faktör, en önemli faktörü yani ödenen bedelleri, yaşanan o şeyleri, Kürt siyasal hareketinin direncini hesaba katarsak, dikkate alırsak o zaman geleceği de ancak kurarken çok daha gerçekçi bir şekilde bunu ne kadar hesaba katmamız, ne kadar muhatap almamız gerektiği hakkında daha gerçekçi bir fikrimiz olur diye düşünüyorum. Benim açımdan bu gerçekçi bakış. Yine aynı şekilde bizim Sırrı Süreyya Önder'in bir lafı var, bal bal demekle ağız tatlanmaz diye. Şimdi yani Türkiye'de ben bunu Kürt açılımı meselesinde de yaşadım. Kolektif haklardan bahsedilmeyecekse bu açılımın şansı sıfırdır dedim diye sabotajcılıkla suçlandım. Hem de bayağı demokrat arkadaşlar tarafından. Yani sanki hani ben olmasam, ben bunu dememiş olsam şomağızlılık yapmışım. Hükümet yani bambaşka mükemmel bir program açacak ve sadece benim yüzümden gölgelenebilecek. Bu olmaz. Ne benim yüzümden, ne 10 kişi yüzünden, ne 20 kişi yüzünden. Zaten o mükemmel bir program ise ve önü açıksa öyle bir şekilde gider idi. Şimdi tekrar yanılmayalım diye diyorum. Yani ben biraz daha işte dediğim gibi olumsuzluklara yoğunlaşıyor. Başkaları biraz daha olumluluklara yoğunlaşıyor. Olabilir ama bu böyle çok da iyimser kötümser bakma meselesi değil. Gerçekçi olmak meselesi. Barış ummak, istemek, temenni etmek güzel bir şey. Yani hepimizin herhalde üzerinde anlaşabileceği bir şey. Ama onun ötesinde kurmak, kurmayı becermek başka, farklı bir şey. Dolayısıyla o konuda yani hani barış diyelim mi? Ne kadar çok barış dersek barış olacak falan değil. Bunu Dikkate alalım istiyorum ben. O yüzden de olumsuzlukların altını çiziyorum. Yoksa ne mevcut iktidara karşı bir kastımız var, ne de illa karamsar bakayım diye böyle bir gayret içerisinde olmam için bir sebep var. Nitekim de 2005'teki hatırlarsanız 2005'teki işte bu AKP'nin bu şeyini, atılımını biz çok desteklemiştik.
Bizler bile destekledik.
Bir grup şey olarak ben onların içerisindeydim. O süreç içerisindeydim. Bir grup aydının işte başbakandan randevu istemesi, onun bize vermesi bizi çok mutlandırmıştı. Çok olumlu bir toplantı yapmıştık. Hatta o yüzden yine birçok insan tarafından da suçlanmıştık. Malum her zaman olduğu gibi. Ama mesele bu değil. Yani mesele işte yani bugünkü iktidarı karalamak, öbürünü çıkarmak filan meselesi. Mesele hepimiz açısından, hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Gerçekçi bir şekilde bir barış ve demokrasi süreci kurabilir miyiz size yoğunlaşmamız lazım. Yani olumsuz taraflara yoğunlaşma nedenimiz de bu olmalı. Bunları aşmak zorundayız çünkü. Yani olumlu şeyler tamam bizim moral verir. Ama olumsuz şeyleri de aşmak zorunda olduğumuz büyük engeller olduğu için önemsemek zorundayız. Şimdi Başbakanın geldiği noktada, daha dünkü mitingdeydi galiba, ben bugün gazetelerde okuduğumu hatırlıyorum veya bir önceki gün. Tek dil, tek din değil ama tek millet diyor. Yani Kürt meselesi bitmiştir falan dedi. Sürekli bir şekilde bunu vurguluyor. Yani bir siyasi partiye terörist diyor. Yani teröristlerle işbirliği, hala terörist lafı şey yapıyor. Bunu seçim yatırım olarak da algılanması bence daha vahim. Çünkü o halde şu demektir bu. Yani iktidar partisi, bir büyük parti, bir büyük kitleden oy alabilmek için bu kışkırtıcı dili, bu mahkum edici dili, bu zihniyeti kullanıyor. Bu yani siyasetçilerin zihniyetinin, sadece onların zihniyetinin bu olmasından daha da vahim bir durum. Biz bunu çok ciddi...
Oy almak için gençlerimizi feda ediyor sonuçta yani.
Hayır, feda ediliyor Leyla'nın, bir de onun ötesinde demek ki bu prim yapıyor veya bunun prim yapmasına çalışılıyor. Yani bu toplumsal barışın önündeki en büyük engel seçim sürecinde bunu devreye sokmak. Anlatabiliyor muyum? Yani bu seçimdir, ertesi gün değişecek falan diye böyle geçiştirebileceğimiz hafiflikte bir konu değil. Ve yani şimdiye kadar dediğim gibi yani 90'lara tabii ki aynı şekilde dönmek mümkün değil. Bir kere zaten toplumu döndüremezsiniz, Kürt hareketini döndüremezsiniz. Özellikle de bu yüzden. Ama dilin dönüşmesi baş döndürücü bir hızla oldu. Bakın bugün yine AKP'nin ilanında işte onu yapacağız, bunu yapacağız, uydular gökyüzüne atacağız, yerleştireceğiz ve bu uydumuzun adı Göktürk olacak diyor. Yani artık yani bu etnik dil bu derece ve özellikle de hiç böyle bir çıkışı olmayan, yani milliyetçi muhafazakar bir geçmişten geliyor tabii AKP. Ama uzunca zamandır böyle bir mevziye savrulmamıştı. Bunu çok büyük bir talihsiz olarak görmek lazım ve bunun karşılığını, bununla mücadele etmeyi önemsemek lazım. Yani onlar önemli değil falan demenin bir alemi yok. Bununla bu olumsuzlukları da vurgulamak kötümserlik falan değil veya barışın önünde durmak değil. Tam tersine önümüzdeki engelleri iyi tanımak ve bunları aşma azmi göstermek benim noktayı nazarım budur.
Yani yanlış anlaşılmasın.
Evet, ben bunu...
Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir de bunun öbür cephesinden ek olarak bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi Kürt siyasal hareketi ve ittifakların geldiği başka bir nokta var. Var olan iktidardan ya da parlamentodan herhangi bir şeyi talep etme noktasını çok geçmişler artık. Bir de kendi durumlarını fiilen orada var etmeye dönük bir siyasi hareket gözlemliyorum ben. Bilmiyorum, yanılıyorsam beni düzeltin lütfen. Yani artık kendi elleriyle kurma talep etmekten çok kendileri fiilen gerçekleştirme noktasına gelmişler. Eğer zaten bu değişime ayak uydurulmazsa bu bir kopuş noktası da olabilir bir anlamda. Yani öbür cepheden, Kürt cephesinden de benim gözlemleyebildiğim bunlar.
Evet.
Doğru.
Yani aslında Nuray Mert'in söylediklerinden ben şunu anlıyorum. Kürtlere bahşedilmiş bir şey yok. Aslında uzun bir mücadelenin sonucunda ortaya çıkmış bir tablo var. Bu bir.
Evet, mutlaka karşılıklı şeyler var ama bunu abartmamak lazım tek tarafın tanıdık.
Evet. Ama şu da yok mu? Ahmet Türk'ün söylediği cin şişeden çıktı, bir daha geriye sokamazsınız. Barış iyi bir ihtimal ve bunun yolu ne?
Kesinlikle bu umut var ve Kürtler bir kere siyasal olarak iradesini ortaya koymuş. Birlikte yaşamak istediğini ifade etmiş. Ve bunun barışçıl bir biçimde bu sorunların çözülmesi için her gün binlerce insan sokaklarda. Nevroz'da bir araştırmacının çok ilginç bir tespiti vardı. Eğer barışçıl bir süreç isteniyorsa Nevroz bunun göstergesidir. İnsanlar ne kadar barışı istediğini ya da ne kadar istemediğini oradaki katılım belirleyecek. Ve hepimiz gördük ki tarihsel olarak ilk defa 1 milyonun üzerinde insan oraya yığıldı.
Sözünüzü kesmek istemiyorum ama o tabloyu basın hiç görmedi. Nerede bir kavga gürültü tablosu var?
Kesinlikle, kesinlikle medyada yer almadı.
Basında bunu görüyoruz.
Leyla Hanım, şu da var şimdi. Basın görmüyor olabilir. Basın zaten çok şey görmüyor. Ama mesela 92 Nevroz'unu da hatırlıyorum ben. 92 Nevroz'u Cizre'de İzzet Kezer'in de öldürüldüğü bir Nevroz'du. Şimdi oradan da 2011'in Nevroz'una geldik.
Evet, Sabah gazetesi muhabiri, onun altını çizelim.
Efendim?
Sabah gazetesi muhabiriydi İzzet Kezer.
Sabah gazetesi muhabiri. Ona benzer çok insan öldü. 28 tane gazeteci öldürüldü orada. Yani oradan da bugüne gelmişiz. Burada mutlaka Kürt hareketinin, Türkiye'deki sivilleşmenin çok katkısı vardır.
Kesinlikle.
Ama şunu da gerek, AK Parti denilen şey de bir mağduriyet üzerine gelmiştir. Türkiye'nin dindarları da Kürt meselesini anlama noktasına gelmişlerdir. Bunu Kürt hareketinin görmesi gerekmiyor mu? Bu önemli, olumlu bir şey değil mi?
Mahmut Bey, biz görüyoruz. Avrupa Birliği sürecinde bunu çok da işledik. Avrupa Parlamentosu'nun içerisinde ben bizzat bunun savunmasını yaptım. Dedim ki desteklenmelidir. Asla baskı kelimesini kullanmadım. Baskı değil, katkı istedim. Ve AK Parti'ye verilen destek Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiçbir hükümete nasip olmamış bir destektir. Amerika'sı desteklemiştir, Avrupa'sı desteklemiştir, Orta Doğu ülkeleri desteklemiştir. Türkiye toplumu bir bütün olarak desteklemiştir.
Bu desteğe baktığımızda ve AK Parti'nin yapması gerekenleri yan yana koyduğumuzda eksik kalıyor. Demiyoruz hiçbir şey yapmadı. Elbette ki çok şey yapıldı. Avrupa Birliği bağlamında bir sürü şey değişti, müfredat değişti, maddeler değişti, bir sürü şeyler değişti ama toplumun beklentisini karşılayacak düzeyde değil.
Doğru.
Birincisi, bazen geziyorum diyorum ki ulaşımı çok kolaylaştırdı. Birçok yerde de bile yollar açılmış. Diyorum keşke bu yolları açarken barış yolunu da açabilseydiniz biraz. En önemli nokta barış yoluydu.
Peki Habur'u
Ve bu el uzatılmış olabilseydi. Şimdi Habur çok ilginçtir.
bu çerçevede nereye koyuyorsunuz?
Habur'da getirdiklerinde o gençlere ne denildi? Siz pişman olduk. Pişmanlık metnini imzalayacaksınız, öyle sizi kabul edeceğiz. Bu gençlerimiz hayır biz pişman değiliz. Biz bir çağrı üzerine geldik.
İmzalamadılar.
Biz bir çağrı üzerine geldik. Ve liderimiz bizi çağırdı. Biz de bu çağrıyı esas aldık ve o nedenle geldik. Böyle olunca ortam anında değiştirildi. Dikkat ederseniz kitlesel gösteriyi gerekçe göstererek başbakan kalktı bir açıklama yaptı. Yani arkasında durmadı. Ve bu gençler sonradan çoğu soruşturmalık oldu, cezaevine atıldılar. Cezaevinden çıktıktan sonra tekrar dağ yolunu tuttular. Yani yine kayıtsız şartsız teslimiyet dayatıldı. Anlatabiliyor muyum?
Evet, ben Mamur kampında 4 tanesiyle
Yani
Bakın ben de size bir şey söyleyeyim.
konuşmuştum.
Başbakan bu parlamentoda, sizin de yemin ettiğiniz, atıldığınız parlamentoda kalktı şunu da söyledi. İşte dedi bayram gibi bir Habur dedi. Ama orada öyle bir rüzgar çevrildi ki, öyle bir rüzgar döndü ki o demin söylediğiniz statüko harekete geçti.
keşke onu devam ettirseydi.
AK Parti'yi kapatma noktasına geldi. Onu da hatırlayın.
Mahmut Bey, o statükoyla başka konularda başbakan son derece dik bir şekilde mücadele etmeyi biliyor.
Şimdi bakın eleştiri.
Durabilseydi inanın çok destek alacaktı.
İkincisi o statüko filan masalının altında aslında AKP'nin tavanı var.
Durabilseydi Mahmut Bey, ben de onu arzuluyorum.
Ben şimdi statükoyu, Leyla Hanım'ın statükosundan söz ediyorum.
Arzuluyordum inanın. Keşke durabilseydi.
Yani Leyla Hanım'ın kastettiği statükoyu söylüyorum. O harekete geçti ve bu tıkandı. Bir AK Parti 6'ya 5'le zor kurtardı yakasını. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben onu merak ediyorum. Yani ben şimdi tabii burada Nuray Hanım'la şeyi tartışacak değilim. O yazılarında zaten tartışıyor. Şunu tartışıyorum. Türkiye sizin çok daha önce üstüne bastığınız gibi, Ahmet Türk'ün de bastığı gibi demokratik yollarla bu sorunu çözecek. Çözerken de AK Parti ile bir irtibat kurmak mümkün değil midir? Bu zemini, anayasayı örnek verdiniz. Bu zemin Türkiye'nin Kürt meselesini çözme yolunu açmaz mı? Bunu merak ediyorum.
Açma umudunu taşıyorum. Keşke bir projeyle çıksa başbakan. Bu seçime bu projeyle gitseydi. Deseydi ki ben daha ilişkin projem bu. Zindana ilişkin projem bu. Türkiye'nin kalkınmasına ilişkin projem bu. Bütün bunları açık bir biçimde topluma açsaydı ve toplumun desteğini kesinlikle yani anayasada yapmamız gereken önümüzdeki süreçte daha çok ekonomik hedefleri öngördü.
Anayasaya ilişkin. Yani.
Muhteşem yüzyıldır, muhteşem projelerdir, hep muhteşemlerden bahsediyoruz bu son süreçte.
Çılgınlık da var hatta.
Çılgın projelerdir. Fazla çılgın olmaya gerek yok. Biraz aklı selim davranılsaydı ve projelerle diyelim ki 3000, 4000, 5000 silahlı insanı ilişkin proje ne? Bu insanları nasıl hayata katacaksınız? Bu insanların sosyal güvencesi ne olacak? Bu insanların rehabilitasyon süreci ne olacak? Bu insanlar normal hayata kendisini nasıl katacak? Neresinden tutacak? Alıp oradan toplum içerisinde çürütecek misiniz? Yoksa gerçekten Güney Afrika bunu yaşamış. Almış, asayişe yedirmiş. Bunun dünyada örnekleri çok. Ama hiçbir proje beklemeden gelsin. Sanki bu insanlar tatile çıkmış, <laughs> Bolu Dağı'na gider gibi kayak yapmaya gitmediler bu insanlar. Sonuçta bir kimlik kavgası var, bir kimlik mücadelesi var ve bu kimlikten doğru o yolu seçmişler ve gitmişler. Gelişleri isteniyorsa toplumsal bir barış beklentisi ki bugün toplumun en küçük hücresinden geneline kadar herkeste bu beklenti var, hepimizde var. Hep el birliğiyle konuşarak, sorunları tartışarak ve toplumla kısmen paylaşarak, belki tümünü şu anda toplumla paylaşmayabilirler. Ama Öcalan'la görüşmeler var. Hangi düzeydedir hiç kimse bilmiyor. Hiçbirimiz bilmiyoruz.
Evet, bugün yine Samanyolu Televizyonu'nda dün akşam bir açıklaması vardı Erdoğan.
Yani bu müzakere var mı yok mu bilinmiyor. Avukatlar üzerinden söyleniyor. Bu da toplumu geriyor. Gerçekten bir müzakere süreci var mı yok mu? Bu hepimiz açısından soru işaretleri. Varsa toplumla kısmen paylaşılmalı ve bu gerilim birazcık da olsa düşürülmeli. Yok değilse, seçime yatırımsa ve bir oyalamaysa ben o zaman bu sürecin hiç istenmeyen noktalara da gidebileceği endişesini taşıyorum. Neresinden tutabiliriz? Neresinden katkı sunabiliriz? 20 yıldan sonra eğer gerçekten demin Derya Bey dedi ki köyünüzde kalsaydınız, yine köyümde kalmadım. O çekildiğim, göründüğüm süreçlerde bile birazcık takip edenler bilirler ki ülke ülke dolaştım. Bırakın Kürtler bir araya gelsin. Kürtler bir araya gelsin, bir proje üzerinde uzlaşsın. Filistin örneği var önümüzde. Eğer El Fetih, Hizbullah FKÖ'den kopmamış olsaydı şimdi Filistin sorunu bu noktaya gelmezdi. Kürtleri bölerek, parçalayarak, farklı farklı noktalara çekerek bu sorun çözülmez. Biri çözmek isterse diğeri taş koyar. Kürtler önce bir araya gelmeli, ortak bir projede uzlaşmalı. Ondan sonra Türkiye ile ortaklaşmalı, gönüllülük temelinde. Yani barış diyorsak bu barışın da bir içeriği olmalı. Teslimiyet barış olarak algılanıyorsa teslim alınacak herhangi bir Kürt'ü ben şu anda göremiyorum.
Leyla Hanım sizin,
Ama değilse gerçekten bunun içeriği doldurulmalı.
peki siz.